Pedri abi.
Devant cette photo d'antan, il est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend de.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz hocam? PES Mobile'deyiz ve artık az kadromuza gerçekten alıştık. Video dışı oynadığımız maçlarda da çok fazla verim alıyoruz. Taktiğimiz oturdu, oyuncularımız oturdu sayılır. Eklemeler her hafta gelen oyuncularla tabii ki yapılacak. Biliyorsunuz her hafta gelen toplarda oyuncular iyi ya da kötü olsun, oyuncuların hepsini almaya çalışıyorum. Hepsine top açmaya çalışıyorum. Çünkü ben mesela beğenmiyorum oyuncuyu. Oyuncuyu siz seviyorsunuz. Siz sevdiğiniz için de alıp denemem şart oluyor arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum diyelim. İlk 11'imizde maçımıza gireceğiz. Kim geliyor? Eleman geliyor. Milan Only Kurdish. Milan sadece Kürtlerin midir? Milan sadece Kürt müdür?
Bir daha asla tıbbı sorgulama.
Ne demek? <laughs> Oğlum <laughs> niye? Niye? Yani hani İtalya'da ırkçılık mı oldu? Niye haberim yok benim bundan? Milan'da neden böyle bir problem var şu an? Oğlum kim yanlış yaptı size? İbrahimovic bir açıklama mı yaptı yoksa? İbrahimovic büyük ihtimalle Milan İsveçlerindir dedi. Ondan sonra bir de çıktı hayır lan Milan Kürtlerindir dedi.
Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Hocam Milan Zazaların da olabilir, Çerkezlerin de olabilir, Lazların da olabilir, Türklerin de olabilir. Hiç fark etmez ama bildiğimiz tek şey var. Bu oyun benim kardeşim.
Böyle sokma kendini şekilden şekle ya.
Abi ne şekli?
Adam gibi konuş.
Adam gibi konuş.
Aa.
Bu oyun Remzi Kamalak. Ben Remzi Kamalak ırkçısıyım. Kendimi şu an gerçekten şey gibi hissettim. Haluk gibi hissettim. Evet, evet. Haluk'un gerçek adını unuttum. Tamer Karadağlı gibi. Ben Remzi milliyetçisiyim kardeşim. <laughs> Buradan bütün Türk, Kürt, Laz, Azeri, Çerkez, Sünni, Alevi, Arap, Türkiye dışındaki Araplar özellikle hepsine <laughs> selam olsun. Hepsini seviyorum. Benim çok karşı kitlem var. Hatta arkadaşlar çok yoğun bir kesim olarak da Özbekistanlı, Türkmenistanlı takipçilerim var. Özbek takipçilerim, Türkmen takipçilerim, Kırgızistan takipçilerim var. Onlara da selam olsun. Şu an zaten kendilerini belli ettiler. Azerbaycanlar yazdı. Azerbaycan'dan selamları yazdı bile. Türkmenler yazdı, Kırgızlar yazdı, Lazlar yazdı. Türkiye içindeki herkes de yazdı. Ben buradan katılıyorum. Buradan da selam olsun hepinize diye yorumları belirtti zaten kardeşim. Artık maça geçelim mi kankam? Hadi maça geçelim.
Dur kardeşim, geçme.
Bu abi bu. Konuşarak rakip yeniyorsun ya. Hemen tokatladık rakibi, yeni rakibe geçiyoruz. <laughs> Oynat bakalım. Evet hocam, yeni rakibimiz. Bakalım bu şanslı kişi kim? Hemen gel karşımıza. Hala Madrid. Bu sefer de hocam Madridciler çıktı karşımıza. Peki aşağı bakan, yukarı bakan, sağa bakan, sola bakan. Çok fazla bakan dedik. Necmettin Erbakan'ı da saygı ve minnetle anıyoruz hocam. Severim. Necmettin Hoca'yı severim. Ayrıyeten yok. Gerek yok. Fazlasına gerek yok. Ruhu şad olsun.
Devam edelim. Oynat bakalım. Ve hocam stadyum tıklım tıklım dolu. Bir tarafta Maraş'ın sefiri Remzi Kamalak, diğer tarafta Madrid'i savunan, hala Real Madrid diyen kral bir kardeşim. Tanımam kendisini. Hiçbir muhabbetimde yok. Bakalım nasıl bir maç olacak. Artık maç ekranı gelebilir mi? Geldi. Teşekkür ederiz. Ve maçımıza başlıyoruz hocam. Mbappe, Messi, Mbappe, Davies hocam. Yukarı oynamak istedi, olmadı. Bak Puyol'u geri çektik. Şurada Nesta'yı da gönderdik Ronaldo'ya doğru. Rummenigge'yi adam güzel kaçırdı. Dakika 4'te de sapladı. İçimizden geçti. Ben niye elim bu kadar soğukmuş gibi hissettim? Oysa ki halbuki az önce de Berke ile video çekmiştik. Editörüm Berke ile. Aa, spoiler verdim. Acaba videoda neler oldu? Hocam cumartesi gününü bekleyin. Bildirimleri açın. Gelsin Berke ile maç videosu da karşınıza hemen bildirimi gelsin, izleyin. Manyak bir maç oldu. Hocam Cancelo Edgar Davids'e doğru. Danilo geri çekelim Cancelo'yu, Ronaldo. Hocam Puyol, Pedri, Pedri, Puyol. Abi. Garip şeyler oluyor. Rakibin Ronaldo'suna, pardon Rummenigge'sine hiçbir şekilde engel olamıyorum. Ben hislerime engel olamadığımda da bu kadar canım yanmıştı. Neyse devam edelim hocam. Danilo, Puyol vurdu hocam Kylian Mbappe'ye doğru. Mbappe'den önce defansta Skriniar'ı gördüm. Cancelo. Cancelo'dan Dembele'ye doğru Casemiro geldi. Doğru yerde doğru adam. Yine Rummenigge kaçtı. Oğlum ne oluyor Rummenigge'ye? Hayırdır lan? Ama çocuk güzel oynuyor ve Rummenigge. Tamam Ronaldo. Abi hayır Nesta. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Oo severim. Ama rakip güzel oynuyor ama oyun çok ağır. Bir çubuk interneti vardı, keşke kabul etmeseydim. Hocam Mbappe bıraktı Davids'e. Davids'ten Neymar'a. Davids tekrar. Davids Neymar'ın tekrar el uzattığını gördü. Davids'ten Neymar'a. Neymar pasını bıraktı. De Vrij. Adam demek ki bu ağırlıkta oynamaya alışmış baba. Adam alışmış. Rahatça pas çevirebiliyor. Ben bu ağırlığa alışık değilim. Bak Vieira, Arnold. Oo. Ha tamam bir şey yok. Severim abi. Vieira nereye gitti hayatım?
20 gidiyorum.
<laughs> Nesta, evet. Ben pas atıyorum ama çok çok geç at. Bak. Bak. Bak 6 ay sonra pas attı. Ben Messi ile yaydan pas attım. İsabetli pasımı çok merak ediyorum. 38'e 24 abi. Kaç tane isabetsiz var? 14 isabetsiz pasım var. İlk yarıda bu çok fazla. Rakibin ise sadece 6 tane isabetsiz pası var. Bilmiyorum, çok fazla. Ama çocuk güzel atıyor. Çocuk atıyor. Hiç fark etmez. Paylaşırım lan, ne olacak ya. Ama inşallah daha bol goller olur. Ben de atayım, o da atsın. Tatlı bir maç olsun. Ama interneti çok çirkin kardeşim. Değiştir onu en kısa zamanda. Futboluna lafım yok. Güzel oyuncusun maşallah. Devam edelim. Hocam Varan ne? Öyle bir şey yok. Yok olmama. Bak bak. Pas attım. Haydi haydi. Hadi at. <laughs> Şu gecikmeler var ya arkadaşlar. İnşallah özel hayatımıza da yansır ya. Bari işe <laughs> yarasın. Bu kadar fazla gecikme mi olur lan? Haydi kanka, nereye atıyorsun? Niye bu kadar geç atıyorsun? Gözünü sevdim. Oyuncum, sayın oyun. Aa. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar bu hataya sakın düşmeyin. Bakın ben düştüm. Siz düşmeyin. Bir çubuk internet varsa salın abi. Oyunun bir bildiği vardır. 3 çubuk arayın. Bu hataya düşmeyin. Çünkü oyun sizin için gerçekten çekilmez bir hal alabiliyor. Hiçbir pasınız doğru yere gitmiyor. Doğru zamanda gitmiyor. Garip. Vieira. Şu an mesela ben maçta tamamen koptum. Taktiksel düşünmüyorum. Paso çift pres yapıyorum. Bir taktik yaptığımda taktiğin olmayacağını da biliyorum. Hocam Neymar, atalım bir şeref golü atalım bari. Şerefsizmişiz hocam biz. Hocam oyuncu değişikliği <laughs> yapsak ne kadar fark eder diye şu an merakından oyuncu değişikliği yapıyorum. Griezmann'ı aldım. Mane'yi buraya aldım. Buraya Coman'ı aldım. Buraya Scholes'u aldım. Yani şu saatten sonra yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Mane aşağı bakıyor. Foden'ı buraya aldık. 98'lik oynatıyoruz. Hadi bakalım. Hocam Haaland. Çok terse gidiyor paslar. Foden. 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 Açtı ortayı. Erling Haaland'cığım yakışmıyordu. Yakışmıyordu hayatımın anlamı. Beğenmedim sen. Hayır. Oy.
Adamın Rummenigge'si oynuyor hacı ya. Rummenigge oynuyor. Saygı duyuyor ben. Rakip bize, ben de sana saygı duyuyorum. Ben yani güzel oyuncu olmasan açıkçası şey yapmam. Bu videoyu paylaşmam ama oyunun güzel, tek problem interneti kötü. Paylaşırım abi, ne olacak? Her zaman yendiğini atan adam da zaten vurduruyordur. Bazen nasıl yenildiğimizi de atalım. Hani insanlar merak ediyor. Nasıl yeniliyorlar? Neler oluyor? Nasıl talihsizlikler? Mesela biri dese ki Remzi Kamalak'a 4-0 yendim. Siz dersiniz ki hadi lan oradan falan dersiniz. Mesela bak skor 4-0 kanka. Yani olabiliyor. Bunlar da önemli. Şeffaf olmak gerekiyor. Her zaman olan değil, olmayanı da paylaşmak lazım. Delikanlı olan paylaşır baba. Hiçbir şey yapamadım. Ben hiçbir şey yapamadım. Fark yedim. Çünkü anlattık maç boyunca. Yani aklı olan insan görüyordur zaten. Farkındadır her şeyin. Yapacak bir şey yok. Az önce niye yenildik biz? Az önce hakkımız olmayan bir galibiyet aldık. Haram öyle bir şey. Ayrıyeten haram demişken geçen Nesine hesabımda arkadaşlar 50 lira para kalmış. Dedim eskiden kalma. Dedim oğlum bunu hiç elle yatırmayayım. Kupon yapayım. Brezilya maçına, Brezilya Japonya maçına 4-1 skor girdim. Üzerine Hırvatistan Güney Kore maçına da tam tersi lan yok. Dur lan bakacağım. Japonya Hırvatistan maçı arkadaşlar, şöyle yaklaştırayım şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ha. Japonya Hırvatistan maçına 2-1 skor girdim. Hırvatistan alır dedim. 1-1 bitti. Tek golle attık. Brezilya Güney Kore maçını 4-1 Brezilya alır dedim. O da tuttu. Yani skor oynadım öylesine iki kafadan. 50 liraya 7000 lira veriyordu, vermedi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir anda tek golle Hırvatistan bizi yatırdı. Hatta ben de sonra Instagram'dan da paylaştım. Modric'i engelledim. Modric'in babaannesini takip aldım arkadaşlar.
Hay anasını satayım ya.
<laughs> Ben size like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.